Herkese tekrardan selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün LoL oynamayan insanlar için fayda sağlayabileceğimiz türden bir video çekiyorum sizlere. İlk olarak nereden başlayalım? Hero'lardan başlayalım. LoL oynamıyorsundur mesela, Master Yi'nin skill'lerini bilmiyorsundur. Kai'Sa'nın skill'lerini bilmiyorsundur. İlk olarak biz bu yola buradan başlayacağız. Geç pratiğe. Pratikte istediğin hero'ları alabiliyorsun. İşte bir gold falan ödemeye gerek kalmadan hero'ları alıp oynayabiliyorsun burada. Aç işte YouTube'dan Zed'in nasıl oynanıldığına bak, skill'lerine bak, pasiflerine bak. Geç ondan sonra burada bir kavra. Neden? Şimdi karşına Zed geldi ve sen bu hero'yu dodge'layabilmek için bilmen gereken bazı şeyler var. İyi bir kanal sana bu hero'nun counter'larını söyler, dodge'layacağı şeyleri vesairesini söyler. Biz de o kanallardan biriyiz. <laughs> Neyse. İşte o yüzden ilk olarak arkadaşlar hero'lardan bahsettik. Şimdi ikinci olarak oyunumuza geçelim. Spell'lerden bahsedecek olursak burada Jungle'san işte chant budur baba. Ondan sonra bu flash'tır, bu şifadır. Sana işte ufak bir şifa verir ama o fight esnasında gerçekten çok fena etki sahibi olur. Bu olay nasıl biliyor musun? Adamla fight'e girdim 1v1. Canın bir kaldı. Tak diye bastın, adamın da canı birdir. Sen o adamı teklersin, kesersin. Ondan sonra base'ini atarsın ve o fight'ı kazanabilirsin. Böylelikle sana fayda sağlar. İkinci olarak arkadaşlar, belki biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur. Ufak şeylerden en büyük şeylere kadar değineceğiz. İtemleri base dışında alamıyorsunuz. Hatta şöyle gold vereyim kendime. Satmaya kalksanız bile alamıyorsunuz. Satamıyorsunuz pardon. İlla burada alacaksınız. İkinci şey, istediğiniz yere map'le böyle gidebiliyorsunuz. Bakın işaretliyorum map'le gideceğim yere. Bu early adına güzel bir şey. Ama late'de bunu kullanamazsın. Neden? Nedenini anlatayım. Bak bastım. Bak böyle gideceğim, tamam mı? Şurada bir işte baskın oldu. Burada bir baskın oldu ve adamlar beni kesti. Ben kendim gideceğim olduğumda, yani kendim gitmeye bastığımda tak diye flash'ı attım, kaçabildim belki. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Late'de bunu yapamazsın ama öyle de buradan buraya gitmek isteyeceksindir. Bunu basarsın yani. Yorulmazsın. Yani bunu bazı arkadaşlar <laughs> amelelik olarak falan görür. Üçüncü şeyimiz totem. Totemi güzel yere atmanız lazım. Bazı arkadaşlar direkt buraya atıyor. Ben böyle atmayı daha iyi buluyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Hatta şu bekleme süresini falan kapatayım da daha seri şekilde yapabiliriz. Bak, totemin vermiş olduğu görüş burada belli. Mavi çember var ya, o çember arasında gösteriyor bize. Buraya atabilirsin. Yani totem mesela çok etkili bir şey olduğu için bizim için önemli. Buraya neden atarsın biliyor musun? Onu da anlatayım sana. Hatta onun yerine şöyle atarsın.
Daha etkili olur. Bunun atma sebebini ne biliyor musun? Adamlar sana üstünlük kurmuştur. Hem bu çalıyı görürsün, hem burayı görürsün, hem burayı görürsün. Sana mantıklı bir açıklama yaptım şu an. Dördüncü şey arkadaşlar. Dördüncü şey bizim için çok önemli. Spelllerin yeri. Bak, spell yetenek demek. Aslında flash'in yanına kalkanı koyuyorlar ama profesyonel oyuncular onu kullanmıyor. Ben size söyleyeyim. Bunları biraz daha boyutu falan değiştirilebilir, artırılır falan. Beşinci şey bu kamera açısı. Fight esnasında bunu ayarlayabiliyorsun. İki kez bastığında hemen yerine geliyor. Onu nereden açacaksınız onu da göstereyim size. Bak, ayarlara girdin ya. Burada neredeydi o? Semi-lock kamera yazıyor. Bak, kapandı. Şimdi tekrar açıldı. Sensitive ayarlarını falan da buradan ayarlayabilirsiniz. Ne kadar yüksek yaparsanız o kadar etkili olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi 5. 5'te kalmıştık herhalde. Base atayım, size göstereceğim bazı şeyler var. Bir gold alayım. Abi red alırsın, sana can çalma verir. Öyle biliyorum. Mavi alırsın, bekleme süresi vermez. Aldığımda öyle yazı yoktu çünkü işte bekleme süresinden kısaltma falan. Yanlış biliyorsam affola. Ben öyle gördüm. Bu arada en önemli şeylerden bir tanesi, hatta şuraya bot eklemek istiyorum. Nerede bot? Yok. Tamam. Ekledik değil mi botları? 3 tane hedef var. Ben hangisine saldıracağım? Bu adam ADC, bu adam tank, bu adam mid. Şimdi ADC'ye saldırmak istiyorum. Buradan seçebiliyorum. Bu gerçekten en önemli şeylerden birisi. Buradan bunu kontrol etmeniz lazım ve kaliteli bir şekilde kontrol etmen lazım. Alışırsın zamanla. Görüyorsun değil mi? Bunları kontrol etmen lazım. Geç pratikte bunları dene, oyna. Söylediğim şeyleri test et. Bu da bizim görüşümüz arkadaşlar. Böyle şey gibi. Deniz feneri gibi dönüyor. Buradaki arkadaşlar bizim şeyimiz. Yemişimiz. Onu yediğinizde size can veriyor. Para ürünüyle girdiyseniz 20 gold veriyor tane başı. Bunu kestiğinizde görüş veriyor. Ekstradan can veriyor. Hatta can verdiğini gösterebilmek için sizlere bir canımı azaltmak istiyorum. Hemen döneyim tekrar. Gördünüz mü? Yani adamın canı azdır. Sen gidersin bunu kesersin. Bu arada bu 120 gold veriyor. Yanında takım arkadaşı falan varsa gold vermiyor takım arkadaşına. Kendin kazanabiliyorsun sadece o gold'u. Bunlara dikkat edin. Ekstradan söyleyeceğimiz şeyler var. Mesela bu gerçekten benim için çok önemli. Hatta onun için biraz hızlandırmam lazım. Gideyim şunları bir keseyim de. Önemli olan bunu kesmek değildi sonuçta. Baronu keseceğim çünkü.
Evet arkadaşlar, yavaştan başlattım videoyu tekrardan. Mesela baronu kestik. Buradan bu arada bunu salabiliyorsunuz istediğiniz yerden. Kuleye gerçekten ekstradan fazla hasar veriyor. Test etmenizi isterdim açıkçası. Ve diğer bilmeniz gereken şey, baronu kestiğiniz zaman base atma süreniz 3 saniyeye düşüyor. Bu gerçekten çok önemli. Ve diğer bilmeniz gereken son şey ne biliyor musunuz? Daha aslında bilgiler vardır ama bu minyonları kendiniz büyütmek değil de güçlendirebiliyorsunuz. Ben bilmiyordum. Bilmediğiniz şeylerle karşılaştığınız için mesela hani benim gibi bilmeyen insan vardır diye düşünüyorum. Bu adamların yanında durduğumda, yani minyonların yanında durduğumda geçerken onları da güçlendirebiliyorum ve bu bizim için çok etkili, görüyor musun? Ben güçlendirdim bunları ve bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bilmediğiniz şeyler falan vardır ve sizlere yararlı olmuşumdur diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.